Merhaba arkadaşlar. Aşk Cez kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz arkadaşlar. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Salah Türkçoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız dizi ile topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Hepsini sizlere özel olarak teker teker topladım arkadaşlar. Beğeneceğinize eminiz siz de dizi ile yepyeni videolardan o anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar kendinize iyi bakın